Selamlar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yine inşaat üstündeyiz. Şu anda Türkiye'de bir, iki ve üçüncü sıradayız Emre ile beraber. Hem birinciden hem ikinciden hem de üçüncüden savaş tekrarları göstereceğim. Bu arada klan olarak zaten en iyi klanlara geldik düzen almak için. üç tane saldırı paylaşacağım, hepimizden birer tane. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle benim savaşlarımdan başlayalım arkadaşlar. Şu anda güzel bir günlük geçirdim. on savaşın sekizini kazandım. Burada yetmiş sekiz attığım güzel bir savaş var. O savaşı izleteceğim sizlere. Bu savaşımızla başlayalım. Düzen geldiğinde ilk olarak baktığım şeyleri söyleyeyim sizlere. Ezicilere bakıyorum. Saçma sapan bir yere koymuş. Yani hava saldırısını engelleyemeyecek. Sonuçta ezicilerin canı daha fazla olduğu için genellikle oradan saldırmıyoruz. Fırın da aşağıda, Mega Tesla da aşağıda, hava bombası da aşağıda. Haliyle yukarıdan da almak zorundayız bu köye. Sağ tarafta bir otto var, onu da gördüm. Onu da temizliyoruz girişte. Savaş makinesiyle üst tarafı temizliyoruz. Giriş yapacağımız yeri dümdüz yapıyoruz. Savaş makinesi burada görevini tamamlıyor. Balonları yan yana atıyorum. Arkasından hemen minyonlarımız. Fazla beklemeden bebek ejderlerle de temizliğimize başlıyoruz. Hava bombası ve mega test aşağıda olduğu için balonlarımız güzel bir ilerleyiş gerçekleştirdi. Bebek ejderleri de olabildiğince boşlukta atıyorum, öfkelerini kaybetmemeleri için. Zaten savaş burada sonlansa bile artık yetmiş yüzdeye geçtiğimiz için kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Son olarak hava bombasının canı az. üç tane minyonumu da ona atıyorum. Bir tanesi mega testeye gitti maalesef. Bu savaşta yetmiş sekiz atarak gayet yüksek bir yüzde alıp savaşı kazanıyoruz. Evet, ikinci saldırımıza baktığımızda Ali'nin yapmış olduğu savaşa geldik. Hava saldırısı yapmış. sekiz bebek ejderli benim ordum ile aynı. Temizlik de başladı şu an. Karşımıza sık çıkan düzenlerden bir tanesi. Bir tane orada kampını indiremedi. Onu da indiriyor şu anda. İstediği kıvama geldi köy. Hava bombası yine aşağıda sanırım, o yüzden sol taraftan saldırıyor.
Balonları üç artı bir şekilde gönderdi. Bombaları gayet güzel çıkarmış. Yukarıdan savaş makinesini de dahil etti savaşa. Ortada giden balon bayağı bir iyi ilerledi. Sağ taraftan hava bombasını da düşürdü. Bayağı sağlam saldırı yapmış. Savaş makinesi de gayet güzel yerden girdi içeriye. Sol taraftan gitseydi ezici ölebilirdi. Veya çift toplar onu öldürürdü. Güzel bir giriş yapmış. En sonunda depoyu indiriyor sanırım. Yani görmesi lazım diye düşünüyorum ama görmemiş. Ve yetmiş altı yüzdeyi al-, alıp savaşı kazanmış. Evet arkadaşlar, son saldırımıza geldik. Emre'nin yapmış olduğu üç yıldız saldırısı var, onu izleyeceğiz. Bir tane P K alıyor savaş için. Sanırım sol tarafı tercih edecek. Düzen zaten Emre'ye ait olan bir düzen. Sol taraftan ezici indirecek şekilde girişini yapıyor şu anda. Oraya giden muhafız askerleri de zaten orada P K'ya ölecekler. Etraftan da binicileri tane tane atıyor. Oraya destek çıkması için. En aşağıdaki eziciyi de iki tane planör sayesinde indiriyor. Şu anda Mega Tesla da düştü. üç yıldız olmasını engelleyecek hiçbir faktör kalmadı. Çok temiz bir savaş olmuş. Bu, buradan geriye kalanlar zaten temizlik işlevi. Savaş makinesi de hayatta kaldığı için yukarıdan devam ediyor. Ordunun neredeyse tamamı hala hayatta. Binicileri çok güzel kullanmış. Derken bir tanesine nazar değdim, havaya uçtu. Evet, buradan geriye kalan zaten temizlik kısmı. Burayı iki x alıyorum. Tertemiz bir savaş olmuş. Ellerine sağlık diyoruz Emre'ye.
Dance the night away, live your life and stay young on the floor.